Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yolu. Mücadele suresini okuyoruz ve 8. ayet-i kerimedeyiz Rabbimizin izniyle. Yine şöyle başlıyor ayet-i kerime. Elem tera ilellezine nuhu anin necva thumme yaudune lima nuhu anhu ve yetenacevne bil ismi vel udvani ve masiyetir rasul ve izâ câûke hayyevke bimâ lem yuhayyike bihillah ve yekulûne fî enfusihim levlâ yu'azzibunallah bimâ nekûl hasbuhum cehennem yaslevneha febi'sel masir. Ayet-i kerimenin meali şöyle: kendilerine fısıldaşmak yasaklandıktan sonra yine kendilerine bu yasaklanan şeylere dönen, günahı, düşmanlığı ve Resul'e isyanı fısıldaşmakta olan kimseleri görmedin mi? Onlar sana geldiklerinde Allah'ın seni selamlamadığı sözlerle selamlar ve kendi aralarında derler ki, söylediğimiz sebebiyle Allah bizi azap etmeli değil mi? Cehennem yeter onlara. Oraya girecekler. O ne kötü dönüş yeridir. 7. ayeti kerimede Allahu Teala'nın bizimle birlikte olduğu bilgisi bize bir daha öğretildi. Surede Allahu Teala'nın bizi bildiği, bizi dinlediği, sözlerimizin ve sözün makarrı olan, yani belki sözleri biçim veren, kalbin de içinde geçenleri bilenin Allah olduğu bilgisine biz bu sureyle bir daha ulaştık. Rabbimiz kalplerimizde dönen zikri, fikri biliyor ve bunun dildeki ortaya çıkışını da Allahu Teala biliyor ve buna göre de değerlendirecek. Böyle bir bilgiyle hayatı yaşayan Müslüman, bilenin Allah olduğunu, dinleyenin Allah olduğunu ve bu bilgi ve dinlemesi ile birlikte bir hesabın da olduğu bilgisini unutmaz ve hayatı da ona göre yaşar. Konuşmalarımızı, söyleşmelerimizi, fısıldaşmalarımızı, birbirimizle olan iletişimimizi buna göre ayarlarız. Öyleyse hiçbir şey boş olarak var edilmediği gibi biz de boş bir amaçla var edilmedik. Kelimelerimizin hesabı var, konuşmalarımızın hesabı var, iletişimimizin hesabı var ve bu bizde yerli yerince olmalı, oturmalı. Bu imanla hayatı dikkatli bir şekilde yaşamaya gayret göstermeliyiz. Allah her şeyin bilgisine sahip olandır. Ayet-i Kerime 7 böyle bitmişti. İnnallâhe bi külli şeyin alim. Allah her şeyi biliyor. Şimdi Rabbimiz tekrar Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a söyledi. Sözünü muhatap olarak Kur'an ona iniyor. Ama okuyan şu anda benim. Ben Rabbimin kelamıyla karşı karşıyayım. Ve ben bana söylenen bir cümle olarak da bunu anlamak zorundayım. Efendim Peygamberim sallallahu aleyhi ve selleme söylendiği gibi. Ve her Müslüman da ayetleri bu şekilde okuyacak, dinleyecek, kavramaya gayret edecek. Görmedin mi diyor Allahu Teala. Bir bak, bir düşün. Nasıl, kimi göreceğiz? Şimdi Medine İslam toplumunda Rabbimizin ayetleriyle yasaklar ve farzlar, yapmaları gerekenler ve kaçınmaları gerekenler belirlendi. Ve belirlenmeye de devam ediyor bu ayetlerin iniş sürecinde. Biz şu anda tamamlanmış bir kitabın önündeyiz. Fakat bununla beraber ayetleri içselleştirirken, kendimize dönük olarak anlarken de aynen ilk dönem Müslümanlar gibi, sahabe-i kiram gibi olayları kendi dünyamızda algılamak için çaba sarf ediyoruz. Onlar bir bütünü görmeden basamak basamak yetiştirildiler. Biz bir bütünün önündeyiz ama yine de eğitimimiz aynı şekilde olmalı. Yani böyle yetişmeye gayret etmeliyiz. Bir anda her şeyi gerçekleştirme imkanı bulamayabiliriz. Ruhlarımızda, fikirlerimizde, kalpteki niyetlerimizde, hayatımıza oturmuş olan alışkanlıklarımızda pek çok bozukluklar, yanlışlıklar var. Çünkü Müslümanca bir hayatın içinde eğitilmedik. Aldığımız bilgiler de ve bize oturmuş olan ilişki tarzları da Allah'ın istediği şekilde değil. Ama La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedik. Allah belirleyicidir hayatımızda, başkası değil. Ve biz ondan nasıl korkmamız gerektiğini, onu nasıl razı etmemiz gerektiğini yine onun gönderdiği elçiyle öğrenebiliriz bilgisini canlı tutuyoruz kalbimizde ve kitapla birlikteliğimiz bundan dolayı yoğun olacak.
Anlayabildiğimiz kadar anlar ve bu anlayışımızı çoğaltabilmek için de gayret gösteririz. Dolayısıyla tekrar Allahu Teala bizi bir konuda düşünmeye sevk ediyorsa düşünmeliyiz. Elem tara derken Allahu Teala, yani bir bak, bir düşün, bir değerlendir, şu olayı gözden geçir dediğinde bu gözden geçirilecek, düşünülecek önemli bir mevzudur ve benim hayatımdaki diğer tüm dertlerden, ızdıraplardan, problemlerden, meselelerden daha öndedir. İslam toplumunda müminler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme gözlerini dikmiş, kulaklarını açmış, bütün yürekleriyle ondan geleni içercesine, yutarcasına dinliyorlar. Ama herkes böyle değil. Kalplerinde hastalık olanlar, problem olanlar, kibirlerini, gururlarını, benliklerini aşamamış olanlar, hala şüpheler, tereddütler, acabalar yaşayanlar, yani bunlara ki münafık deniliyor, ki münafıklığın da boyutları ya da dereceleri diyelim farklı farklı. Müslümanlığa yakın olan, nifak durumunda olanlar, gitgeller yaşayanlar var. Gopkoyu küfür ehli olduğu halde, yani iç dünyasında net bir kafirlik ve düşmanlık barındırdığı halde Müslüman gibi görünenler var. Böyle bir derecelenme. Öte yandan Medine'de bir de diğer unsurlar var. Hala İslam olmamış olan kimseler var. Ve öte yandan özellikle Yahudiler var. Yıllar boyunca Allah'tan gelen bilgileri kendi dünyalıkları için kullanmış. Ahiretten bahseden ayetleri okusalar da Tevrat'ta, İncil'de, Zebur'da, gelen vahiylerde bu ayetler onların kalplerinde hiçbir yer tutmamış ve ta Roma dönemlerinde Romalılar gibi yaşamaya, düşünmeye alışmış kimseler var. Yani zihinlerinde maddeci dünyanın egemen olduğu, fakat dillerinde Allah, din, iman, kitap, ahiret sözlerinin olduğu bir toplum. Dindar görünümlüler, dershaneleri var, Tevrat okuma ortamları var ve gerçekten belki ilk dönem Müslümanların bile gıpta ettiği, beğendiği, coşkulu Müslümanlık halleriyle bunlar da ne güzel okuyorlar, bak bunlar da bizim gibiymiş deyip belki yakınlık hissettikleri bir durum var. Bir grup bunlar Yahudiler. Müşrikler gibi değiller.
Müşrikler Mekke'de ve diğerleri, diğer Arap kabileler için söyleyelim, net bir düşmanlıkları var. Allah yok hayatlarında, putlar egemen. Dolayısıyla Müslümanlar onlara karşı deyim yerindeyse gardını almış bir savaş halindeler. Ama Medine'de kendileri gibi ellerinde kitap olan, hatta kendilerinden çok okuyup konuşan, yazan, ibadetler yapan bir zümrenin yanındalar. Peygamberse onlar da aynı peygamberleri dillerinde tutuyorlar. İfadeler benzeşiyor, tarzlar, tavırlar benzeşiyor. Dolayısıyla Müslümanlar onların yanında ve yöresinde kendilerini belki daha küçük de görebilecekler. Belki Mevlamız bu bakımdan Fatiha suresinde bunlardan sakınılması gerektiğini net belirledi ve biz bunu her namazda okuyoruz. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin diye Hristiyanlaşarak ya da Yahudileşerek yoldan sapmanın Müslümanlar için ne kadar büyük bir tehlike olduğunu Allahu Teala önümüze koydu. Şimdi bu ayeti kerime Müslümanların jest, mimik yani el yüz hareketleri, tavırları, tarzları konusunda da Müslümanlara onlar gibi olmamanın gerekliliğini anlatıyor. Bize de bunu söyleyecek. Özellikle içinde yaşadığımız son 200 yıl içerisinde Müslümanlar kafirler karşısında yenildiler ve bu yenilginin asıl oluşturduğu ruh yenilgisi, acziyetimiz, onları büyük görüp kendimizi küçük görmemiz, hem Yahudice dini bozan, hem Hristiyanca dini bozan, hem de bilimsel dünyayı, yani Allahu Teala'nın bilgisini hiçe sayarak oluşturulmuş olan dünyayı böyle zihnimiz büyüttü, hayatımıza onlar egemen oldu. Bunun karşısında Müslümanların duruşu bu ayetlerle tekrar sağlamlaşacak ve Allahu Teala bir bakıma onların hareketlerini de bize öğretecek. Tekrarlayalım ayeti kerimeyi inşallah. Elem tera ilellezine nuhu anin necva. Necva, fısıldaşma diye tercüme edilmiş elimdeki mealde. Gizli toplantı gibi bir anlamı da var. Birkaç kişinin her şeye rağmen, topluma rağmen bir araya gelip kendi aralarında özel bir görüşme yapması. Bu kapalı kapılar ardında olur. Müslümanlar bunu bilir ama adını koyamaz. Bir yerlerde gizli dönen dolapların olduğunu bilirler. Böyle bir Özelleşme durumudur. Bir bakıma kulis faaliyeti, lobi faaliyeti diyebileceğimiz kendi aralarında topluma rağmen yapılan gizli örgütlenmeleri anlatır bu kelime. Fakat bu şunu da anlatır. İşte insanlar bir yerlerde otururken ya da toplumsal bir hayat akarken birilerinin herkesin görebileceği bir ortamda da kafa kafaya verip sağa sola bakıp gözler bir yerlere kayarak yüzlerde değişik böyle mimikler, hareketler var. Konuşuyorlar, sırıtıyorlar, gülüyorlar, kinleniyorlar. Bakışlarından bir şey hissediyorsun. Kelimeler ne anlamadın ama bir şey dönüyor. Fakat ben bunu bilmiyorum gibi bir durumun ifadesidir de. Necva bu. İsterseniz bu kelimeyi, bu kelimenin getirdiği hayatı bütün sokak ilişkilerimize, konu komşu ilişkilerimize, hatta karı koca, gelin kaynana ilişkilerine varıncaya kadar her bir aşamada düşünebiliriz. İşte Rabbimizin yasakladığı bir tavır var burada. Yasaklandıkları halde fısıldaşmadan, özel görüşmelerden, ikili üçlü oluşlardan ki Allah iki kişinin de yanındadır. Üç kişinin yanındaki dördüncüdür. Dördün beşincisidir. Beşin altıncısıdır. Daha çoğunun da Allah bir sonrasıdır. Yani Allah her bir oturumun, her bir kurultayın, her bir bir araya gelişin, daha özel oturumların bilgisi de Allah'ın katındadır. Nasıl ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ile işte Medineli Ensardan hanımefendinin gelip kocasıyla ilgili konuşmayı özel olarak anlatması da Rabbim olayın farkında, haberinde ve duyuyor ise sizin konuşmalarınızın da farkında ve bu sizden yasaklandı. Bunu yapmayın dendi. Fakat onlar sümme ya'udûne limâ nuhu anhu. Bu yasaklandıkları şeye geri döndüler. Rivayetler var. Tefsir kitaplarında bulabiliriz Allah'ın izniyle. Yahudilerin yanına Müslümanlar eskiden olduğu gibi gidiyor. Çünkü mahalleler ayrı, aynı sokaklarda, aynı çarşılarda, işte değişik iş alanlarında beraber çalışıyorlar. Yani birisi demiri dövüyorsa öteki ateşi harlıyor. Böyle benzer işlerde ortak durumlar söz konusu. Fakat Yahudiler özellikle bunu yapmaya gayret ediyorlarmış. Müslümanlardan, ensardan, eski arkadaşları, eski dostları ki kafirlik döneminden itibaren onları kullanıyor, onları savaşa kışkırtıyorlardı. Şimdi de Müslüman olarak gelmiş bu kimliği eziyet etmek, incitmek, adına kafa kafaya veriyorlar. Bir şeyler konuşuyorlar, fısıldaşıyorlar. Sanki ona bir kötülük ayarlıyorlar gibi ki gerçekte de bu var. Böylesi durumlar Müslümanları rahatsız etti. Buna üzüldüler. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu yasakladı. Dedi beraber yaşıyoruz. Beraber yaşadığımız bu toplumda bu tür oluşumlar birlikteliği, insanların hayatındaki huzuru ve sükuneti bozar. Dolayısıyla bunu yapmayacaksınız. Allah sizden bunu yasakladı. Allah'a, Resulüne ve müminlere yönelik bir düşmanlığın, bir günahın, bir isyanın gizli görüşmelerini yapıyorsunuz. Bunu yapmayın dedi Allahu Teala ve dedi peygamberi. Müslümanlar bunu onlara söyledi. Allah Resulü Müslümanlara da bunu söyledi. Hatta şöyle bir olay var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin evinin kapısında geceleri nöbet bekleyen Müslümanlar bazen kendi aralarında gruplar oluşturuluyor. Kendi aralarında böyle belki rahatsız etmemek adına konuşuyorlar fısır fısır. Sesler az olsun gibi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çıktı. Dedik bunu yapmayın. Yani bir aradasınız ve bir arada olun. Özel görüşmeler, topluma rağmen ikili üçlü oluşumlar yasak. Yapmayın böyle şeyler dedi. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu şöyle anlattı bize. Üç kişi beraberken diğer ikisi o bir diğer arkadaşını yalnız bırakarak özel görüşme yapmasınlar. Eğer illa bir görüşme yapılacaksa onun yanına bir başka kardeş bulunacak. Yani bir dördüncü. Bizim şu problemimiz var, bunu beraber çözmek zorundayız diye beyan edilecek ve böylece o kardeş incitilmeyecek. Değilse yalnız bırakarak diğerini bir üç kişiden ikisi özel bir konuşmaya, kendi aralarında bir fısıldaşmaya girmeyecekler. Bu ahlak Müslümanlara yerleşecek. Şimdi bundan yasaklandıkları halde buna döndüler. Tekrar bu kötülüğü işlemeye başladılar. وَيَتَنَاجَوْ بِالْاِثْمِ وَالْعُدْوَانِ وَمَعْصِيَةِ الرَّسُولِ. Gizli görüşme yaptılar, fısıldaştılar. Ne adına? İthim. Bir günah organizasyonu adına. Yani kabaca söylersek, içkiyi nasıl içelim, nerede kafayı çekelim, şu zinaya nasıl gidelim anlamında da anlayabiliriz. Ama aslında özellikle Yahudilerle birlikte bunu düşündüğümüzde bütünüyle Müslümanlara yönelik operasyonlar adına gizli bir konuşmayı oluşturdular. Günah yayılsın diye, kötülük Müslümanların içerisinde oluşsun diye Bugün dünya üzerinde öyle özel merkezler var. Değişik dünya devletlerinin birimleri var. Ülkeler adına planlar, programlar yapıyorlar ve bir günahı, bir kötülüğü, bir hayırsızlığı yaymak adına bu görüşmeleri yapıyorlar. İkinci bölüm vel udvan, düşmanlık adına. Kendi aralarında bir diğer grup için bir düşmanlık oluşumu oluşturmak için bir araya geliyor, kafa kafaya veriyorlar. Ve masiyetir Resul, peygambere isyan. Allah Resulü'nün istediği hayatı bitirmek adına plan ve projelerin geliştirildiği özel ortamlar. Mekke'de bu Darün Nedve'ydi. Darün Nedve'de, Mekke Meclisi'nde bir araya gelen kabile şefleri ve akıl hocaları nasıl yapalım, nasıl durduralım, nasıl yok edelim, İslamlaşmanın önüne nasıl geçelim, Müslümanca bir hayatı söyleyen bir peygamberi nasıl susturalım, onu dinleyen kulakları nasıl tıkayalım, Kur'an sesi duyulmasın diye ne yapalım projeleri vardı. İşte aynı projelerin Medine'deki versiyonu Yahudilerin ve münafıkların elinde gerçekleşiyordu. Şimdi içlerindeki derin küfürle bunu yapanlarla fark etmeksizin kalplerindeki rahatsızlık olan, şüphe olanlar aynı ahlakı taşımaya başladılar. Yani birileri bilinçli olarak özel görüşmeler yaparken diğerleri farkında olmaksızın bu hale büründü. Ve maalesef ki müminler de etkileniyor, etkileşim içine giriyor kafirlerin bu tarzından ve onlar da buna benzer bir ahlakı, buna benzer bir konuşmayı kendi hayatlarında bilmeden uygulamaya başladılar. Olmaz. Müslüman kafirlere benzeyemez. Onun konuşması da, oturup kalkması da, ilişki tarzı da başkadır. Ayrıcı vasıf ne? Ne konuşuluyor ona bakıyoruz. Üç şey konuşuluyor. Bu gizli görüşmelerin mahiyeti bozuk, yani olma tarzı bozuk, konuşulan konu da bozuk. Konuşulan konular günah merkezli, düşmanlık, kin merkezli, yani insanları parçalamak, karı kocayı birbirinden ayırmak, konu komşuyu birbirine düşürmek ya da iki kabileyi birbirine girdirmek, bir memleketin huzurunun yok olması adına bir çabanın içinde olmak. Öte yandan ve özellikle Allah Resulü yok olsun, onun sözü, hadisleri, getirdiği mesaj gündem dışı olsun için bir çaba.
Bunların bu kötülükleri, iç dünyalarında oluşturdukları bu kumpas, bu organizasyonları Allahu Teala şu tavırlarıyla da ele aldı. Yani içlerindeki kinin ortaya çıkışı şu şekilde olacaktı. Ve izâ câûke, sana geldiklerinde, senle karşılaştıklarında ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve müminlerin yaşadığı bir ortamda, hatta Müslümanların da güçlü olduğu bir ortamda onların tarzı, tavrı şu oluyordu. Hayyevke bimâ lem yuhayyike bihillah. Allah'ın öğretmediği bir selamlama tekniğiyle selamladılar. Bunu şöyle ifade ediyor hadis-i şerifler. Geliyordu Yahudiler Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve müminlere Esselamu Aleyküm diyorlardı. Dillerini eğip bükerek selam kelimesindeki lamı silerek sam haline getiriyorlar. Ölüm üzerine olsun diyorlar. Yani lanet ediyor, beddua ediyor, küfrediyorlar ve bunun anlaşılmadığını düşünüyorlardı. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanları uyardı. Ehli kitap size selam verdiğinde onlara aynıyla cevap verin. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara ve aleyküm diyor. Aynen sizin üzerinize olsun bize ne dediyseniz. Ve böylece Ayşe annemizin öfkeli çıkışını da bir gün Efendimiz durdurdu. Çünkü annemiz peygamberine sallallahu aleyhi ve sellem, eşine, sevgilisine bu şekilde beddua okuyanların dediğini anladı ve dedi ki asıl ölüm, bela sizin üzerinize olsun, lanet olasıcalar diye ağzını bozdu. Bunun üzerine Resulullah Efendimiz dedi ki ne yapıyorsun? Ama ya Resulallah ne dediklerini duymadın mı? Benim ne dediğimi duymadın mı? Ben onlara ve aleyküm dedim. Aynen size. Onların duası mı, bedduası mı, kötü sözleri mi kabul olur yoksa bizimki mi? Müslümana rıfk yakışır. Yumuşak huyluluk, güzel davranış. Ama Müslüman kendisine yapılan operasyonları, kendisine yapılan yamuklukları bilir, akıllıdır. Bir delikten iki kere ısırılmaz. Bile bile lades pozisyonuna düşmez. Yani filmlerde, dizilerde, şarkılarda, yani eğitim bilgilenmelerinde, haber bültenlerinde kendisine sunulan bu alayı Müslümanın fark etmesi lazım. Bunları terk etmesi gerekir. Onlara sadece sizinkisi olsun deyip çekilecek ve kendi bilgi kaynaklarına yönelecektir. Değilse Selamlarımız, selamlaşmalarımız, konuşmalarımız, birbirimize olan ilişkimizde onların tarzları egemen olmaya başlar. El hareketlerimize, yani gözümüzle, elimizle, ağzımızla, konuşmalarımızda espri, komikliklerimiz, samimiyetlerimiz, repliklerimize, yani birbirimize kurduğumuz cümlelere ulaşan bir yanlış hepimize sirayet eder. Üzerimize yapışır kalır. Farkında olmaksızın Yahudice, Hristiyanca, müşrikçe, münafıkça bir iletişimin içine girmiş oluruz. Allah ve Resul'ün öğrettiğini öğrenmemiz lazım. Allah ve Resul'ün öğretmediği bir selamlama bizde niye dursun ki? İşte onlarda sırıtan budur. Onların karşılamaları, onların konuşmaları, ilişkileri böylesi bir tavırdır. Sonra bir de gidiyorlar, bunu yaptılar ya, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem anlamadı diye düşünüyorlar. Ve diyorlar ki ve yekulune fi enfusihim, kendi aralarında, kendi dünyalarında, iç dünyalarında dediler levla yuazibunallah bima nekul, bizim şu konuşmalarımız, söylem ve sözlerimizden dolayı Allah bize azap etse ya, demek ki bu peygamber değil. Yani bizimle ilgili bir şey söylemediğine göre, bize bir beddua etmediğine göre, bize bizim gibi davranmadığına göre anlamadı, bilmedi. Peygamber olsaydı bilirdi. Allahu Teala eğer yanlış bir iş yapsaydık bize azap ederdi gibi ucuz bir düşüncenin içine giriyorlar. Ahmakça bir beklentinin içinde kendi yaptıklarının sağlamasını böyle yapıyor. Doğru bir hareketin içinde olduklarını varsayıyorlar. Hemen tokatı yemedikleri için, hemen bir azap, bir ikap, bir ceza ile karşılaşmadıkları için bunun bir acziyet, bir bilgisizlik, bir güç yetmezlik sebebiyle olduğunu zannettiler. Böyle değerlendirdiler. Mevlamız diyor, hasbuhum cehennem. Cehennem onlara yeter. Sadece Müslüman şu tavırdadır. Köpek beni ısırıyor diye ben köpeği ısıramam ya. Tavrım farklı benim. Onların bu saldırgan, bu agresif, bu alaycı, aşağılayıcı üslupları onlara yakışan bir tavırdır. Müslümanın kendine ait bir tarzı var, tavrı var. Savaşı da, cihadı da, kavgası da, tartışması da kendi vakarına, kendi heybetine, imanın izzet ve şerefine yakışır bir haldedir. Ve biz bunu Allah Teala'dan öğreniriz. Resulü Kibriya'dan öğreniriz. Onun sünnetinde bu hikmet var.
Bu güzel tavır, bu ince anlayış, bu rikkat var. Biz bunu biliyoruz ama biliyoruz ki onlar galip gelmeyecekler. Onlara cehennem yetecek, cehenneme düşecekler. Asıl Müslümanın burada tedirgin olması gereken durum şudur ki ben bu kötülük ortamlarını kuranların tarzıyla tarzlanmayacağım. Benim konuşmalarım olmayacak gizli ve ben böylesi bir düşmanlığı, böylesi bir günah ortamını, böylesi Allah ve Resulüne bir isyan pazarlığının içinde yer almayacağım. Böyle bir organize, bir üçkağıtçılık bende durmayacak. Örneklendirmeden anlatıyorum. Örneklendirmeler olayı basitleştirir korkusuyla. Değilse hayatın içerisinde yoğun cümleler var buna dair. Sonuç söyleyelim. Yaslevneha, oraya girecek bunlar. Rabbimizi korusun. Ya Rabbi onlar gibi olmayalım, onların gittiği yere gitmeyelim. Febi'sel masir, düzelteyim. O ne kötü bir dönüş yeri. Varılacak bir yer değil, gidilecek bir yer değil. Gidilir mi oraya? Böylesi bir ahmaklık, dünyada böylesi bir film çevirme tarzı, bir kurnazlık. Aslında sadece cehennemle karşılanır. Oraya gidilmez. Müslümanın yeri burası değil. Müslüman bu yolu tercih etmez. Peki ya ne yapar Müslüman? Ayet 9 Rabbimizin izniyle bize bunu anlatacak. Velhamdülillahi Rabbil alemin.